Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bugün yapılacak görüşme fazlasıyla önemli. Keza devlet başkanlarından sonra ikinci isimlerin Lavrov ve Kuleba tarafında yapılacak Antalya'daki görüşme, Türkiye'nin bu arabuluculuğuyla birlikte bir miktar oynadığı rol de hem bizler adına hem de dünya adına fazlasıyla önemli. Fakat Biden haberiyle başlayalım. Biden Rus petrolünün ithalatına yönelik ambargoyu zamanında yıllardır İran tarafına uyguluyorlar. Hatta İran tarafıyla şimdilik Ruslarla tersleşmelerinden dolayı biraz daha zeytin dalı uzatacaklar gibi, uzatılması da lazım. Hem Venezuela'ya hem de İran petrolünün tekrar piyasalara dönmesi an meselesi. Fakat altın tarafında yansımasını fazlasıyla gördük. Özellikle yükselen kanalımızın savaş nedeniyle başlayan yükselen kanalımızın şimdilik içerisinde yükseliş trendimizi koruyoruz. Altın tarafını nasıl etkiler? Biraz daha o hem teknik göstergelere hem de temel haberlere yoğunlaşalım. Özellikle Lavrov ve Kuleba'nın Antalya'daki görüşmesi en azından endeks tarafında sabah fiyatlamalarını gördük. Dün itibariyle kripto tarafına da yansıyabilir. Büyük ihtimalle risk iştahında toparlanma olursa 40.000 seviyelerini aşılabilir diye söylemiştik. Hem endekste hem de Bitcoin tarafında kripto paralarda yansımasını gördük. Sadece altın tarafı atılan imzayla birlikte bir miktar tepki verdi. Hem de Putin'in direkt birinci ağızdan biz de enerji ihracatımızdaki diğer kozlarımızı oynayıp biz de o tarafı kısıtlayacağız açıklamaları tabii ki bu gerginlikle birlikte ons altın tarafında pandemi rekorlarına yaklaştığımız bir görüntüye sebep oldu. Şimdilik 2040'larda en azından bugün itibariyle şimdilik görüşmenin pozitifliği fiyatlanıyor. Endekslerde ve kripto paralarda pozitifliğin fiyatlandığını söylemiştik. Altına yansıması nasıl olur diye bakacak olursak 2037 desteğini kıracak olursak muhtemelen 2000 dolarlara yakın, hatta 1974 pivotuna doğru geri çekilmeler yine ön planda olabilir. O yüzden bu altın tarafındaki kısmi de olsa geri çekilme potansiyeli yaklaşık olarak şimdilik 2040'lı seviyelerdeyiz. 37 desteğinin kırılması durumunda 30 ila 50 dolarlık bir geri çekilme potansiyeli olabilir. Fakat orta uzun vadede bakacak olursak birkaç yayında bahsetmeye çalıştığım 2008-2011 mortgage krizlerinden sonraki süreçte büyük resimde fincan kulp tamamlanmak üzere 2075 pandemi rekorunu kırmamız an meselesi. Bunu kırdığımız zaman ilk etapta yükselen yaklaşık 8-9 yıllık bir grafiğimizde yükselen trendimiz 2128 direncine doğru alıcılı seyir ön planda olabilir diye söyleyelim. Sadece altın tarafında fiyatlamalar umarız çok daha pozitif geçer görüşmeler. Biraz daha geçenki geçici ateşkesle birlikte insani koridor da açılmıştı. Bir miktar daha fiyatlamalar bizleri geri çekme potansiyeli olsa da enflasyon canavarı savaşın uzama riskiyle birlikte 2128 direncine doğru alıcılı seyir, en azından yükseliş trendinin korunabileceğini aktarmakta da fayda var. Fakat pozitiflik muhtemelen 2037 desteğinden sonra en azından 1974 desteğine kadar, bu pivot bölgeye kadar bizleri getirme ihtimali söz konusu olabilir. Gümüş tarafına da bakalım. Gümüş tarafında özellikle 26.45'lerin üzerinde tutunmaya devam ettikçe 27.10 seviyelerine çok ciddi anlamda önü açık, hatta 28 seviyelerine kadar önünün açık olduğunu söyleyebiliriz. Bir miktar görüşmenin pozitif fiyatlanabilme ihtimaliyle birlikte özellikle regresyon kanallarımıza da bakacak olursak şimdilik hem Fibonacci'de 161.8'in üzerinde taşındık, hem de regresyon kanallarımızın üzerinde taşındık. 25.95 seviyesi en azından Fibonacci'deki %50'lik bu bölgeler şimdilik önem arz edebilir. %61.8 ile %50 arasındaki bu bant aralığına geri çekilmeler olabilir. 26.45'in üzerinde kalıcılık devam etmesi durumunda gümüş tarafında da hem altın hem gümüş rekorlarını, hatta gümüş tarafı daha da pozitif seyredip birkaç yıldır da tekrarlamaya çalıştığımız 30 dolarların üzerine çıkma potansiyeli olabilir. Kısa vadede 26.45-25.45 aralığına görüşmelerin pozitifliğiyle birlikte, en azından kar satışlarıyla birlikte geri çekilme görülse de orta uzun vade adına 27.10-28.75 dirençlerine doğru, bu kademelere doğru değerli metallerde yükseliş trendinin korunabileceğini hatırlatmakta fayda var.
Petrol tarafına değiniyoruz fakat petrol ve doğalgazın haricinde %50 küsurluk Rusya'nın en azından hacmiyle birlikte, gücüyle birlikte paladyum tarafına değinmekte de fayda var. Geçenki 3400 küsurluların üzerine taşınmıştık. 3442 ile birlikte son zamanların en yüksek seviyelerine ulaştık. Bir miktar dün itibariyle görüşme pozitifliği fiyatlandı ve bu fiyatlama bizleri tekrardan 2900 seviyelerine kadar getirdi. Şimdilik Putin'in hem doğalgaz hem de petrol tarafı ile ilgili kısıtlamalara gidebileceğini aktarması ki bu taraf değil sadece buğday tarafı veya diğer tarım emtia grubu da var Rusya'nın gücünü düşünürsek. O taraftaki ihracatlarını Asya tarafında Çin'i yakınlaştırdı birbirine. Çin tarafı fazlasıyla talip olabilir. O yüzden Çin adına Rusya'nın yakınlaşması da fazlasıyla önemli ki ödeme sistemlerinde Union Pay'e geçtiler. Bu da fazlasıyla Rusya'yı rahatlatabilecek gelişmelerden biri. Fakat paladyum tarafındaki gücünü de Rusya'nın ön planda tutacak olursak bu rekor seviyelerin 3400'lerle kalmayabileceğini, yaklaşık olarak 4000 dolarlık seviyelerin önünün açık olabileceğini unutmamakta da fayda var. Şimdilik 3100'lere doğru geri çekilme potansiyeliyle birlikte en azından görüşmelerin pozitifliğiyle birlikte 3190 desteğini şimdilik kırdık. Aşağı yönlü 2786'ya kadar bir miktar kar satışları halihazırda gelebilir. Fakat sonrasında paladyum tarafı %50 küsur dediğim gibi Rusya'nın bir hacmi söz konusu üretimde, dünyada gücü söz konusu. 4000 dolarların 4078 dolar direncine doğru alıcılı seyir ön planda olma ihtimali var. Buradan petrol tarafına geçelim. Sonra endekslere gelmeye çalışayım. Oktay Bey, paritelere enerjilerden sonra aktarmaya çalışalım. Ham ve Brent tarafında yükseliş 130 dolarları kırdık. Dün itibariyle en azından ilk etapta ABD'nin söylediği işte petrol ambargosunu şimdilik düşünmüyoruz diye Senato'dan işte Temsilciler Meclisi'nden geçtikten sonra biraz daha Biden'ın imzasına kalmıştı. Biden da dün itibariyle imzaladı ve hem ABD hem de müttefikleri İngiltere tarafından bir miktar petrol ambargosu ile birlikte Rusların petrol ithalatını kısıtladıklarını açıkladılar. Tarihin en büyük ambargolarından biri olduğunu söyledi Biden. Bunun yanında atlamamamız gereken şu haber var. Venezuela ve İran petrolünün, ki İran yıllar sonra ambargodan sonra 3,5 milyon varillik bir üretimi söz konusuydu. Ki Batı almasa bile zaten Asya ülkelerine fazlasıyla satıyordu İran. Sadece tekrar Batı ambargosunun kalkmasıyla birlikte Rusya'nın ikamesini Venezuela, işte diğer Latin Amerika ülkeleri ve aynı şekilde İran'ın petrolünü piyasaya sürerek Bir miktar piyasaları düzeltmeye çalışabilirler. Fakat bu gapli açılıştan sonra en azından görüşmelere fazlasıyla bağlı kulak astığını söyleyebiliriz. İki devlet başkanından sonra büyük liderin Lavrov'la Kuleba'nın buluşması muhtemelen pozitif fiyatlanma olup yukarı yönlü en azından 130 dolarlara yaklaşsak bile yaklaşık olarak Fibonacci'deki %76 küsürlük bölgeye doğru en azından gapli açılışımızı bugün kapatma potansiyeli var. Halihazırda 125 dolarların ham petrol tarafında üzerindeyiz. Bir miktar düşme potansiyeli olursa bu en azından görüşmelerin pozitifliğiyle birlikte muhtemelen bir 126.60, 128.67 kademelerine kadar bir yükseliş yapabilir. Fakat sonrasında gap'i kapatma ihtimaliyle birlikte muhtemelen 124.51, 122.45 kademelerine doğru, hatta 122'leri de kırarsak 120.41'de ham petrol tarafı soluklanabilir. Fakat orta uzun vadede dediğim gibi aktardığımız üzere 150 dolarların üzeri görülme ihtimali halihazırda devam ediyor. Sadece volatilite anlamında biraz daha sıkıntılı geçme potansiyeli var. Brent tarafında da keza öyle. Şimdilik 130 sabah saatlerinde 130 dolarları aştık. Tekrar bir geri çekilme söz konusu. Muhtemelen 130 dolarların üzeri bir daha test edilebilir. 130.89 direncine doğru bir miktar ataklar olabilir. Fakat sonrasında görüşme pozitifliğiyle birlikte kar satışlarıyla birlikte derinleşme devam ederse 126 dolar 71 sent, 124.11 dolara kadar Brent tarafı da geri çekilme potansiyelinde olabilir. Buradan Netgaz'e bir bakalım. Netgaz tarafı Putin'in açıklamalarıyla birlikte biraz daha onlar da kısıtlayacaklarını söylediler. Putin de enerji tarafından elinden geleni yapmaya çalışır. Bu taraftan önce en azından dün ne kadar Kuzey Akım 1'deki sevkiyatın devam ettiğini söylemişlerdi. Bir hafta öncesinde de işte içinde bulundukları ekosisteme, ekonomik ekosisteme zarar vermeme niyetinde olduklarını söylediler. Fakat Batı tarafında yaptırımın tabii ki Batı kartını oynadı. Putin de kartını oynayacaktır. Muhtemelen enerji tarafıyla cezalandırmaya en azından kendi imkanları kadar kısıtlamalara devam edecektir. Şimdilik 4.45 seviyesine yaklaştık. 4.45-4.59 bant aralığı önemli. Muhtemelen altına da kısmi olsa sarkma olabilir. Fakat bu geri çekilme muhtemeldir. 3-4 ay öncesindeki 6 seviyelerini bu sıkıntıyla birlikte Rusya'nın en azından kesme ihtimaliyle birlikte birkaç haftadır yineliyorum. Muhtemelen o kırdığımız rekorların daha da fazla üzerine gidip net kes tarafı ilk etapta 5.45'ler, sonra bir miktar kar satışlarıyla birlikte tekrar 4.94'lere yaklaşsa bile orta uzun vadede 6-6.5'lara doğru yolculuğu sürecek gibi görünüyor Netgaz tarafının.
Volkan Bey, endekslere bir gelelim. Endeks tarafına şimdi geleceğim. Netkes tarafını da aktardık enerji gruplarından sonra. Endekslerdeki rahatlamayı az önce bahsetmiştim. Asya tarafında biraz Şanghay tarafı ve Hong Kong tarafı bir miktar daha negatif. Büyük ihtimalle o tarafta Avrupa seansında gördüğümüz üzere Avrupa tarafı özellikle DAX tarafında yaklaşık her gün %4-5'lik düşüşler söz konusuydu. Tarihi düşüşler diye söyleyebiliriz. Dün itibariyle de bahsetmiştim DAX'ta 12.500'lere kadar gerileme potansiyelinin olabileceğini. Şimdilik pozitiflik, görüşme pozitifliği fiyatlanıyor. Özellikle Dow Jones tarafına bakacak olursak yüksek petrol maliyetleriyle birlikte Dow Jones ve S&P şimdilik pozitif seyrediyor. İlk etapta Nasdaq Bitcoin'in de ekmeğini bir miktar yediğini söyleyebiliriz. Dow Jones tarafı muhtemelen 33.230 direncine doğru muhtemel bir görüşme pozitifliğiyle birlikte tepki alımları bizleri bu seviyelere getirip hatta aştırabilir de. Keza S&P tarafı da 4230 direncine doğru pozitif seyir devam ediyor. Muhtemelen görüşmeye kadar pozitiflik fiyatlanabilir. Sonrasında ABD tarafında işte iş imkanları vesaire o tarafla ilgili de muhtemelen açılan işler geçen haftaki tarım dışı istihdam verilerinden sonra ekonominin zaten toparlandığına işaret. 4230-4316 direncine doğru S&P tarafında da ataklar görebiliriz. Volkan Bey, Nasdaq tarafında da ABD endekslerine genel bir bakalım. Bitcoin tarafı dün bahsetmiştim. Coşkun Bey, siz sormuştunuz yine galiba. 40 binlerin üzeri aşılabilir. Nasdaq'ı bir miktar daha ABD endekslerinde pozitif, daha da pozitif ayrıştırabilir diye. 13.305 seviyelerinin üzerine taşındık. Bu direncin üzerine taşındığımız görüntüyle birlikte 13.970 direncine kadar en azından pozitif bir görüşme haberinin alıcılı seyre dönüşme ihtimali var. 13.305 pivotun üzerinde kalmaya devam ettikçe 970-13.970 puan direncine doğru ataklar ön planda olabilir kısa vade için. DAX tarafında da Muharrem Bey çok ciddi geri çekilmeler bizleri 13.000'lerin aşağısına taşıdı. Bugün itibariyle muhtemelen 13.200'lerin üzerindeyiz şimdilik. Alıcılı seyir devam etmesi son bir haftalık rekor düşüşlerden sonra 13.230 pivot bölgesinin direncini aştık. Kalıcılık en aşağı düşünürseniz 4 saatlik veya yarım günlük bir serüvende 13.230'un üzerinde kalıcılık devam ederse 13.760'a kadar toparlanmalar DAX tarafında da görülme ihtimali söz konusu.
Kriptolara bakalım. Coşkun Bey, siz takip ediyordunuz. Ahmet Bey de vardı. Bugün burada değil ama o da zaman zaman soruyor. Hem onun için hem sizler için aktarmaya çalışalım. Dün itibariyle demiştim 40 binlere doğru en azından yaklaşık 45'lerden 38'lere 7-8 bin dolarlık düşüşün mumlarımız bir haftadır düşüş trendindeydi. O şimdilik tepki alımlarıyla birlikte 40'lar aşılabileceğini aktardık. 40 binleri aştık. Görüşme pozitifliği eğer ki biraz daha devam ederse iki ülke tarafından işte geçici ateşkes yaptık fakat en azından Kiev'e yakınlaştık fakat operasyonlar kısmi de olsa durma potansiyeli muhtemelen risk iştahının toparlanmasıyla birlikte 43.920 ve 46.100 direnç kademelerinde bizleri en azından yükselişe sürükleyebilir. Fakat birkaç yayındır da haftalardır belirttiğim üzere 46.100 ve 46-47.000 aralığında en azından 2 günlük teyit kapanışları gelmesi durumunda senaryo değişir. Gelmediği takdirde bu seviyelere yaklaşsak bile satış baskısı muhtemelen bizleri iki defa 2 ay içerisinde iki defa iğne attığımız yerlere Bitcoin tarafında kriptolardaki karakteristik özellik iğnelere gövdelerle geri dönüyor. Muhtemelen 36-33 bin aralığına doğru tekrar bir geri çekilme ön planda olabilir. O yüzden 43-46 arasından tekrar bir düşüş, yaklaşık olarak 8-10 bin dolarlık düşüş trendi devam edebilir. Ayılar hem piyasa anlamında hem de Rusların lakabı anlamında muhtemelen çoğu piyasaya endekslerde dahil pençelerini geçirmeye devam etme potansiyeli yüksek. Paritelere gelelim. Oktay Bey, Euro'yu sormuşsunuz. Euro'nun dün siz var mıydınız, siz mi sormuştunuz hatırlamıyorum. Birkaç günlük hem dün itibariyle muhtemelen faiz kararı ve para politikası toplantıları ile birlikte piyasaların euro lehine fiyatlamalara geçebileceğini aktarmıştım. Dün itibariyle gördük. Güçlü dolara rağmen bir miktar euro pozitif seyrediyor. Özellikle dolar tarafında da 1.09 euro dolar paritesinde diyebilirim. En azından 0.9-10 aralığına geldi. Diğer tarafta da en azından frank ve yenin bu sıkıntılı süreçle birlikte güçlü duruşu şimdilik görüşme haberiyle birlikte bir miktar kısıtlandı. Bu kısıtlanma da Euro'nun da şahinleşme ihtimaliyle birlikte bu hafta başında da belirtmiştim. Euro artık varlık alımlarını kısıtlamayı net bir şekilde konuşacaklar. Şahin mesajlar gelebilir ve 1-2 gün öncesinde fiyatlanabilir diye söyledim. Tam anlamıyla benzer senaryo yarım gün gecikmeyle oldu. Bu fiyatlama da hem frank hem de diğer para birimleri karşısında son haftaki veya iki haftaki kayıplarını gidermesine yol açtı. Tepki alımları muhtemelen 1.13 seviyelerinin en aşağı 1.13 40-50 kademelerinin üzerinde kalmaya devam ettikçe 1.01 pardon, yaklaşık olarak 1.02.50 1.02.85 aralığına kadar en azından frank karşısında Euro'nun geri dönüşü olma ihtimali söz konusu. Euro Aussie tarafına bakalım. Majörlerdeki son haftaki özellikle Kiwi ile Aussie tarafında biraz daha sıkıntılıydı. Zaten dolar karşısında fazlasıyla ezildi. Fakat Euro dediğim gibi Lagarde'ın biraz daha pasif kalmasıyla birlikte, ECB'nin pasif kalmasıyla birlikte şimdilik en azından dünyayı bir de Euro ile vurmamaya çalışıyorlar. Dolar endeksi 99 yüzlere geldi. ECB'nin de paraları, varlık alımlarını çekeceğini düşünürsek piyasalardan hem dolarların hem euroların çekilmesi dünyaya ağır bir darbe olur. Resesyon biraz daha uzar. O yüzden ECB pasif kalıyordu. Biraz daha Fed'le birlikte en azından Fed'in hamlelerini görüp bir nevi danışıklı dövüş oluyordu. Fakat dünyayı batırmaya yönelik hamleler olduğunu da söyleyebiliriz. Bu pasiflik değişti. Az önce bahsettiğim nedenlerden dolayı varlık alımlarını kısma, azaltma, hatta 2023 değil 2022 haberlerini 1-2 ay içerisinde duyabiliriz ECB tarafında. Bu da bizleri tepki alımlarıyla birlikte 1.50 seviyelerinin üzerine taşıdı. Bugün itibariyle Aussie tarafı bir miktar 2 günkü sert yükselişten sonra 1.49'lara doğru tekrar geriledik. Muhtemelen 1.49 10-15 aralığına doğru geri çekilmeler ön planda olabilir. Fakat buralardan destek aldıktan sonra geçen son 1-1,5 yılın en düşük seviyelerinden sonra toparlanma süreci tekrardan ve 1.50 85-90 aralığına doğru Euro Aussie tarafında bizleri getirme ihtimali var. Brent sorusunu da yayın başında yanıtlamıştık. Burayı da geçmiş olayım. Sorularınızı aktarmaya çalıştık. Volkan Bey, sizin de aktarmaya çalıştık az önce. Genel olarak bahsettiğim senaryo Euro lehine olan fiyatlamalar biraz daha devam edebilir. Güçlü dolar bugün iş imkanları açılsa bile en azından görüşme pozitifliğiyle birlikte tekrar 99-98 aralığında endeks tarafında, dolar endeksinde geri çekilmeler, biraz daha gevşeme olma ihtimali Euro'yu pozitif bir şekilde etkiliyor. Para politikası tutanaklarından önce de Euro tarafından muhtemel bir en azından varlık alımlarını kısma fiyatlamaları, şahin açıklamalar gelme fiyatlamaları 1.09'ların üzerinde tutabilir. 1.09 26 önemli bir pivot bölgesi olduğunu söyleyelim. Üzerinde kalıcılık 4 saatlik veya en aşağı yarım günlük veya bir günlük kapanışlar gelirse 1.0990 1.1038 aralığına doğru Euro dolar karşısında Euro dolar paritesi ikilisinde görülme ihtimali yüksek. Fakat hafta sonuna doğru iki hafta sonunda olduğu gibi biraz daha Hafta sonunda operasyonlar ağırlaşıyor. En azından Kırım tarafından, Donbas tarafından ve Kuzeydoğu tarafından birkaç coğrafi bölgeden yay şeklinde Kiev'i kuşatma senaryosu devam ediyor. En azından belli bölüklerin birleştiğini de söyleyebiliriz. Bunun olması önemli. Bunun olması dolar lehine olan fiyatlamaların olması demek. 1.0926'ların üzerinde kalıcılık evet 1.0990'a kadar getirebilir. Fakat sonrasında geçen haftaki yaklaşık olarak 2 günkü diyelim, 2 gün önceki en düşük seviyelere tekrardan 1.0825 pivodunun da güçlü dolarla birlikte görülme ihtimalinden çok da uzak değiliz. Bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Petrol enerji gruplarını yanıtlamaya çalıştık. Oktay Bey, frank, Euro tarafındaki sorularımızı DAX'ı yanıtladık Muharrem Bey. Sanırım atladığımız bir yer yok. Sezgin Bey, ons tarafına da değindik. Bitcoin tarafıyla birlikte. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkta kalın.